BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz katılım ev hisse senedi analizi yapacağız arkadaşlar. Dördüncü bilançolar açıklandı bildiğiniz üzere. Videoya geçmeden önce kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana çok çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, katılım evim tasarruf finansman anonim şirketine bakacak olursak iki bin yirmi üçün son bilançosu geldi arkadaşlar. Özet gelir tablosuna bakacak olursak arkadaşlar esas faaliyet karlarında yüzde doksan iki, brüt karında yüzde doksan beş, yüzde yüz doksan beş arkadaşlar, brüt faaliyet karında yüzde dört yüz beş, net faaliyet karında yüzde beş yüz seksen üç, net dönem karı ise arkadaşlar büyük bir rekor ile yüzde beş yüz kırk dokuz olarak açıklandı arkadaşlar. Yani katılım evim tasarruf finansmanı büyük bir ölçüde rekor kırdı arkadaşlar ve bunun çok iyi etkileye-, etkileyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özet bilançosuna bakacak olursa arkadaşlar varlıklar yüzde elli sekiz, faktoring alacaklar, finansman yükümlülükler gösterilmemiş arkadaşlar. Yükümlülükler ise yüzde altmış dört olmuş. Öz kaynaklar yüzde kırk sekiz olarak arkadaşlar ortalama bir yüzde kırk sekiz yükselmiş ol-, ol-, olmuş oluyor arkadaşlar bir çeyreklik durumlarda. on çeyreklerde çeyreklik esas faaliyet yerlerine baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi üçün son çeyreği arkadaşlar göründüğü üzere ortalama iki bin yirmi üç aynı gitmiş arkadaşlar. altı, ikinci, üçüncü, dördüncü çeyreklere ortalama aynı olmuş arkadaşlar. Aşağı yukarı aynı, yani inişli çıkışlı zamanlar olmuş. Aynı şekilde çeyreklik net faaliyet karı ise iki bin yirmi üçte ikinci, üçüncü, dördüncü çeyreklerde arkadaşlar yine aşağı yukarı inişli çıkışlı zamanlar olmuş. Net kar da aynı gösterilmiş arkadaşlar. Rasyolara geldiğimiz zaman arkadaşlar F K oranı yirmi üç nokta doksan üçtür. Piyasa defteri defter değer, değeri arkadaşlar on beş nokta kırk üçtür. Takipte alacaklar oranı yüzdür arkadaşlar. Öz kaynak karları arkadaşlar altmış dört nokta kırk altıdır. Aktif karlılıkları otuz üç nokta seksen birdir. Fiili dolaşım oranına bakacak olursa arkadaşlar yirmi nokta elli üçtür. Hisse başına net, net kar ise dört nokta on yedidir arkadaşlar. Ödenmiş sermaye de yüz seksen milyondur arkadaşlar. Geri alımlara baktığımız zaman arkadaşlar geri alımları yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç, yirmi altı Aralık iki bin yirmi üçte olmuş arkadaşlar. Yani son sekiz yüz seksen sekiz bin iki yüz adet geri alım olmuş arkadaşlar. Fon pozisyonlarda göründüğü üzere arkadaşlar az da olsa fon, fon pozisyonları vardır arkadaşlar. Rakip analizlere geldiğimiz zaman arkadaşlar rakip analizlerde sektör ortalaması arkadaşlar sadece katılım tasarruf katılım evim tasarruf finansmanı olduğundan dolayı arkadaşlar sektörde tektir ve sektörde eşi benzeri olmayan bir firmadır, bir şirkettir arkadaşlar.
Burada arkadaşlar rastgele analiz tablosuna geldiğimiz zaman işte burada kaldırış oranı yüzde dört artış göstermiş arkadaşlar. Aktif devir hızı eksi otuz dört olarak kapatmış. Öz kaynaklar devir hızı ise arkadaşlar eksi yirmi sekiz olarak kapanış göstermektedir arkadaşlar. Piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman işte arkadaşlar burada güncel F K oranı kırk beş nokta sıfır ikidir. Piyasa defteri defter değeri de, değeri ise arkadaşlar yirmi iki doksandır. Ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar yani katılım evinin şu ana kadar ortalaması arkadaşlar otuz bir nokta sıfırdır arkadaşlar. Piyasa defter değeri ise arkadaşlar on bir nokta elli sekizdir. En düşük F K oranı arkadaşlar on üç nokta sıfır yedidir. En düşük piyasa defter değeri arkadaş piyasa değeri ve defter değeri arkadaşlar üç nokta elli beştir. En yüksek ise arkadaşlar bunu yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde F K oranı görmüştü arkadaşlar. elli sekiz nokta yirmi sekizdir. Piyasa def-, değeri ve defter değeri olarak defter değeri de yirmi dört nokta otuz birdir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar katılım ve tasarruf finansmanı arkadaşlar dördüncü bilançoyu rekor bir bilanço olarak açıkladı. Yani çok büyük bir rekor oldu arkadaşlar. Yani çok büyük beklentilerin çok üstlerinde oldu arkadaşlar. Yani bunun fiyatına bayağı karşılayacağım, bayağı fiyatında etki edeceğini düşünüyorum ben. Yani burada veri havuzuna geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, baktığımız zaman ise arkadaşlar veri havuzunda en son hissemizin yüz beş T L'den doksan dokuz T L'ye düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. F K oranına baktığımız zaman arkadaşlar da yüzdelik değişimde yüzde yüz on bir virgül yirmi üç değişim olmuştur arkadaşlar. Piyasa defteri defter değeri ol-, olarak yüz yetmiş iki virgül sıfır sekiz olarak bir değişim olmuştur. Tekrardan katılım eve geldiğimiz zaman arkadaşlar bilançolarına, öz kaynaklarına baktığımız zaman ise arkadaşlar öz kaynaklar arkadaşlar bir çeyreklik duruma göre dediğim gibi yüzde kırk sekiz olarak bir değişim gösterilmektedir. Maddi duran varlıklar arkadaşlar yüzde yetmiş iki yükselmiş, yükselmiş, yükseliş gösterilmiş son çeyreklik, çeyreklik duruma göre. Maddi olmayan varlıklar ise arkadaşlar yüzde iki olarak bir yükseliş göstermektedir. Şirket bilgilerine baktığımız zaman ise arkadaşlar şirketin yüzde elli üç hisselik kısmı Serdar Turhan'da, yüzde on üç nokta otuz üçlük kısmı Ömer Burkay, yüzde on virgül otuz bir arkadaşlar hedef portföy aday hisse senedinin serbest T L fon hisse senedinin yoğun fonu arkadaşlar burada görülmektedir. Diğerinde ise arkadaşlar yirmi üç nokta sıfır üç olarak belirtmektedir. Yani dediğim gibi arkadaşlar katılım ve son bilançosu büyük bir rekorla belirledi arkadaşlar ve bu bilançonun da çok büyük bir etkisi olacağını düşünüyorum katılım ve tasarruf finansmanı arkadaşlar. Yani şu anki fiyatının bayağı üstüne çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şahsi düşüncem, düşüncemdir bu arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Katılım ev hisse senedi bu kadardı arkadaşlar. Dördüncü bilanço bu kadardı. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.